Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, estetik cerrahım. Bildiğiniz üzere kanala ilk defa denk geliyorsanız, kanalı takip ederseniz, bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bugün size geniş gözeneklerden, siyah noktalardan ve bunları nasıl engelleyeceğimizle ilgili güzel bir video çekmek istedim. O zaman hazırsanız başlayalım. Gözenek problemi bizim için ergenlik döneminden itibaren ciddi bir problem olmaya başlayan bir sorun. Çünkü ne oluyor? Hormonal dengemiz değişiyor. Hormonlar değiştiği için özellikle testosteron, zaman zaman östrojen cildimizde yağlanma problemi yol açıyor. Yağlanıyoruz. İşte o zaman gözenekler büyüyorlar, açılıyorlar. İçleri işte kirle doluyor, okside oluyor, siyah noktalara dönüşüyor. Özellikle T bölgesinde, çenede ve alında. E, bu da tabii sosyal yaşantımızı ciddi oranda etkiliyor. E, peki biz bununla nasıl baş edebiliriz? Öncelikle eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysanız e, bizden yardım almanız gerekiyor. Çünkü çok ciddi siyah noktalarınız varsa, işte akneli bir cilde sahipseniz e, geliyorsunuz, işte medikal cilt bakımı yapıyoruz. Biz o siyah noktaları güzel vakumlarla e, ve güzel bir cilt bakımıyla e, ortadan kaldırıyoruz. Sonra elinize ne oluyor? Siyah noktalar gidiyor ve gözenekler geliyor. Gözenekleri küçültmek zaman alan bir süreç. Botoks gibi işte yaptırıyorsunuz ve işte üç gün, beş gün sonra, bir hafta sonra maalesef kırışıklıklarınız azalıyor. Ama işte cilt bakımında e, siyah noktalardan kurtuluyorsunuz. Onu da gözle görebiliyorsunuz ama gözeneklerin küçülmesi zaman alıyor. Dolayısıyla bunun için biraz sabırlı olmak lazım. Ve bununla ilgili işte ben size önerilerde bulunacağım. Öncelikle bu gözenekler cildimizde olan şeyler. Doğal bir süreç, doğal bir durum gözenekli olması. Çünkü şöyle düşünün, her işte sebumun, yani yağ bezlerinin dışarıya açıldığı bir kanal var. Bu kanal gibi düşünebilirsiniz gözenekleri. Bazen işte bunlar çok genişleyebiliyor ve cilt yüzeyinde çok fazla yer ediyor ve gözle görünür oluyorlar. İşte biz bu noktada düzenli olarak yüzümüzü yıkamamız gerekiyor. pH'ı cilt pH'ına uygun, işte beş buçuk diye öneriyoruz biz. pH'ta sabah ve akşam yüz yıkamamızı yapıyoruz. Yüzümüzü yıkadıktan sonra yüzümüzü toniklememiz gerekiyor. Çünkü bazen e, yüz yıkama jellerinin çıkaramayacağı okside olmuş e, ölü hücreler oluyor ve bu ölü hücreleri tonikle temizliyoruz. Peki e, yeterli olur mu? Hayır. E, mutlaka cilde uygun e, asitlerle e, minik minik soymak lazım. Çünkü deri kalınlığı çok fazla olduğunda ve ölü hücreler temizlenmediğinde o zaman bu e, gözenekler de giderek büyümeye başlıyorlar. E, dolayısıyla özellikle kış ayları uygun asitlerle, işte bunlar retinoid asitler olabilir, B, H A olabilir ya da işte değişik C vitamini de aslında bir nevi asittir. E, bu gibi e, eksfolyasyonu uyaran e, ürünlerle e, ölü hücreleri almamız gerekiyor. E, ben özellikle kendi rutinimden bahsedeyim. Kış döneminde e, evet gözenekler e, daha da büyümeye başlıyorlar. Çünkü yazın biraz güneşin etkisi, işte hafif bronzlaşmak gözenekleri küçültebiliyor. Ama e, kış döneminde bundan mahrum kaldığımızda e, ve daha çok cildimiz yağlanmaya meyilli olduğunda gözenekler büyüyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. üç aylık bir e, asit e, uygulaması yapıyorum. İşte bunu önce ilk ay düşük düzeydeki asitler kullanıyorum. İkinci ayda bir level e, arttırıyorum. Atıyorum haftada iki kez yapıyorsam haftada üç keze çıkarıyorum. Üçüncü ayda atıyorum gün aşırı şekilde cildimi uyarıyorum ve ölü hücreleri azaltmış oluyorum. Bu şekilde zaten kış geçmiş oluyor. Bunun başlamak için de Aralık ayları bence uygun. Aralık, Ocak gibi. Ocak, Şubat, Mart'ta da hani bitirmiş oluyorsunuz. Zaten cildiniz ve gözenekleriniz küçüldüğü için o sizi yaza kadar taşıyor. Zaman zaman yaz döneminde de güneş koruyucumu dikkatli kullanarak da minik küçük soyulmaları da planlayabiliyorum. Açıkçası bu döneme göre değişebiliyor. E, ne yapıyoruz? Cildimizi yıkadık, e, tonikledik e, ve e, doktorunuzun önerdiği şekilde sizi görüyoruz, değerlendiriyoruz. Güzel asitlerle e, bir üç aylık kür uygulamamız gerekiyor. Peki gözenekleri başka e, neler e, tetikliyor ve büyütüyor? E, makyajla uyumak, makyajı doğru çıkaramamak, makyajı yeterli çıkaramamak maalesef ciddi şekilde gözeneklerin büyümesine yol açıyor. Dolayısıyla e, makyaj temizleme mendilleriyle değil, yüzünüzü yıkayarak, yıkadıktan sonra güzelce kurulayarak e, bu şekilde makyajınızı e, temizleyip uyumanız gerekiyor. Eğer makyajla uyuyorsanız tıpkı dişlerinizi fırçalamadan uyumak gibi bir şey aslında bu. Çok ciddi şekilde e, cildinize zarar veriyor ve gözeneklerinizin büyümesine, artmasına yol açıyor. Ee, bir de şeyden bahsedeceğim. Yağlı ciltler, özellikle T bölgesinde çok ciddi yağlanması olan, özellikle yaz döneminde insanlar e, bu bölgedeki yağlardan ve bunların parlamasından şikayetçi oluyorlar. E, bu yağları emen çok güzel kağıtlar var. Bunları kullanabilirsiniz ama bunu da cildinize böyle iyice silerek değil de küçük küçük bastırarak e, o yağın alınmasını e, yapabilirsiniz. Çünkü sürekli yüzünüzü yıkamakta cildinizi ciddi şekilde kurutacak ve rebound etkiyle de gözeneklerinizi artıracaktır. E, bu kağıtların kullanımı uygun ama dediğim gibi makyaj temizleme mendilleri bizim çok fazla sevmediğimiz şeyler. Dolayısıyla onun yerine yüzünüzü yıkamak ve güzel kuruladıktan sonra toniklemek gerekiyor. Yine e, güneş koruyucu kullanmak da çok önemli. E, özellikle yağlı bir cilde sahipseniz Yağsız güneş koruyucuları tercih ederek gözenekleri küçültmeniz de mümkün. Çünkü evet, güneş ilk anlamda e, gözeneklerin belki bir miktar bronz tende küçülmesini sağlayabilir ama dediğim gibi D N A hasarı oluşturduğu için ileri vadede e, ince kırışıklıkların artması, gözeneklerin artmasıyla e, kendini gösterebiliyor güneşin zararlı etkileri, özellikle ultraviyole A etkileri. Yine aynı şekilde makyaj ürünleri seçerken de özellikle yağlı içerikli, yağ bazlı makyaj ürünlerini tercih etmeden antikomedojenik ürünleri tercih etmiyoruz. Çünkü bunlar gözenekleri tıkayıp gözeneklerin daha da büyümesine yol açıyorlar. Bunun dışında tabii ki de bize gelip sadece cilt bakımı değil, bizde de peeling uygulamaları, enzimatik peelingler, kimyasal peelingler yap-, yaparak da daha agresif şekilde bir cilt bakımı ve cilt temizliği sonrasında gözenekleri küçültmek mümkün. Bunun için lazer ve radyo frekans enerjilerini de kullanıyoruz. Bir de beslenme çok önemli. Çünkü insülin artması gözeneklerin büyümesine yol açıyor. İnsülinimizi çok yükseklerde tutmamamız gerekiyor. Bunun için işte şekerden uzak durmamız gerekiyor. Süt, özellikle süt ürünleri de gerçekten cildin yağlanmasına ve gözeneklerin büyümesine yol açıyor. Ben bir dönem böyle Jersey sütüne takılmıştım. Çok seviyorum tadını. Her gün neredeyse içiyordum. Sonra bir baktım cildim yağlanmaya ve gözeneklerim böyle artmaya başlamıştı. Orada fark ettim. Gerçekten süt de, özellikle inek sütü e, metabolizmayı bir şekilde etkileyerek e, aknelerin artmasını, gözeneklerin büyümesine yol açıyor. Tabii ki de e, bunları hayatımızdan çıkartmak çok mümkün olmasa da e, en azından her gün kullanmayarak, azaltarak, dengeli bir şekilde kullanmak da önemli. Yine paketlenmiş ürünler, işte rafine gıdalar, yağlar da bizim kesinlikle tavsiye etmediğimiz ürünler. Bunun dışında işte çeşitli yağlar var, işte Hindistan cevizi yağları gibi böyle şeyler. Bunları da yüzünüze sürdüğünüzde belki nemlilik açısından iyi olabilir, nemlendirebilir ama maalesef komedojenik olduğu için gözenekleri tıkayarak ciddi şekilde gözeneklerin büyümesine yol açıyor. Ee, yine bazı ilaçlar da e, gözeneklerin büyümesine yol açıp e, komedojenik etki yaratıyor. Bunlar genelde hormon bazlı ilaçlar. Ee, özellikle işte kadın doğumcuların önerdiği ilaçlar olabiliyor. Bunu da tabii doktorunuzla konuşarak e, başka bir ilaca geçme gibi bir alternatif varsa e, değiştirmenizi öneriyoruz. Sigarayı söylemeden geçemeyeceğim. Sigara ve alkol kullanımı maalesef gözenekleri büyüten, arttıran şeyler. E, bunları da mümkünse hayatımızdan çıkartarak çok daha sağlıklı bir cilde kavuşmamız mümkün olabilir. Bugünkü içeriğimiz bu kadardı. Sizin de katkılarınız varsa yorumlarda bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.